Dünyada bana bir ülke daha gösterin. İhale yasası 190 küsür kere değiştirilmiş.
Kayırma ekonomisi. Kayırma ekonomisi.
Tabii ki niye değişir ihale yasası? Kaymaklı ballı bir ihale var. Arkadaşa vereceğiz. O da bizi görecek. Onun için ne yapmamız lazım? Ama şartları uymuyor bu ihaleye. İhalenin şartlarını ona uydurmamız için ihale yasasını değiştiriyoruz. Kupon araziler benden habersiz kimseye verilmeyecek. Ben demedim bu laf. Sayıştay raporları meclise gelirse duman oluruz. Sayıştay raporu nedir? Senden, benden, buradakilerden topladığı verginin nereye harcadığını hesabını millete vermek demektir. Değil mi? Mecliste odur. Millet adına, bizim adımıza, vekillerimize yürütme erki diyor ki ben senin seçmenlerinden 1 trilyon para topladım bu sene vergi. Bunu buraya, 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 buraya harcayacaktım ve harcadım. Bu da bunun raporu. Topladığı paranın hesabını veriyor. Vergilerimizin hesabını. Ve adam diyor ki gelirse o parayı nereye harcadığımız, ne yaptığımız gelirse duman oluruz mecliste diyor.
Bunların her birisi çok ağırlığı olan ve devletin çöküşünde etkisi olan şey.
Ha, işte hepsini alt alta koy.
Onu vurgulamak istiyorsun.
Onun için diyorum.
Ha.
Bugünlere bir gecede gelmedik ve gelmemiz de sürpriz değil. Konuştuğumuz şey vatandaşın bugün ekmeği 50 kuruş daha ucuza alabileceği, arabasının deposunu 100 lira daha ucuza doldurabileceği, yıllık elektrik faturasının 200 lira, 300 lira daha ucuz olabileceği konuları konuşuyoruz.
Nedir yani? Buna bir teşhis.
Bunlar vatandaşın cebinden alınan paraları konuşuyor. Onun için ben dert edip buraya geliyorum. Benzerleri pek çok ülkede oluyor, her dönemde oluyor. Ama yargının bu konulara tarafsız, bağımsız bir şekilde hukuk devletini üstün kılarak devleti koruması lazım. Devletin itibar... Arkadaşımız dedi ki demin milletin devleti yok artık. Ona benzer bir cümle.
Evet.
Rakamsal kanıtlayayım. 10 kişinin 8'i Sedat Peker'in söylediğine inanıyor. İkisi devletin İçişleri Bakanı. Yani dediniz ya özgürlüğümüzü, evimizi, canımızı, malımızı koruyacak. Polisin başındaki bakana 10 kişinin ikisi inanıyor. 8'i Sedat Peker'e inanıyor. Ve sessiz kaldıkça muhataplar sükût ikrardır. Yani sessiz kalmak kabullenmektir gibi. Bakın ne Ziraat Bankası'ndan ses geliyor, ne Demirörenlerden ses geliyor, ne diğer muhataplardan.
Demirören'den.
Çıt yok.